iki üzeri a eşit altmış dört ve üç üzeri b eşit seksen bir ise a artı b işleminin sonucu nedir? iki üzeri a neye eşitmiş arkadaşlar? altmış dört. Şimdi burada ikinin kuvvetlerini yazacağız arkadaşlar. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı böyle gidecek. Nereye kadar gidecek arkadaşlar bu? altmış dördü bulana kadar. iki kere iki dört, iki kere iki dört, iki kere iki dört. dört kere dört on altı çarpı dört, on altı çarpı dört altmış dört. Biz bu altmış dört sayısına nasıl ulaştık arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikiyi yan yana çarparak ulaştık. Yani iki üzeri altı neye eşitmiş arkadaşlar? altmış dörde eşitmiş. altmış dört de iki üzeri altıya eşit olduğuna göre ve tabanlar da birbirine eşit olduğuna göre buradaki üstlerin de ne olması lazım arkadaşlar? Birbirine eşit olması lazım. Ve buradan A'nın altı olduğunu buluyoruz. Diğerine bakalım. üç üzeri B eşittir seksen bir. Gene üçün kuvvetlerini yazalım. üç, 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 üç. Burada dört olduğunu ben biliyorum. Siz de zamanla öğreneceksiniz. Fark etmez. beşi de yazabilirsiniz. altıyı da yazabilirsiniz. Bir bakalım. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. Demek ki şunlar fazla. Bunları attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç üzeri B seksen bire eşitmiş. üç üzeri B seksen bire eşitmiş. Peki ben bu seksen biri elde edebilmek için kaç tane üçü yan yana koyup çarptım? dört tane. Gene tabanlar eşit ise arkadaşlar üstlerinde ne olması gerekiyor? Birbirine eşit olması gerekiyor. Demek ki buradan da B'nin dört olduğunu buluyoruz. Bize sorumuz ne? A artı B nedir? Buradan A'nın altı olduğunu, B'nin de dört olduğunu bulmuştuk. altı artı dört eşittir on.